Değerli arkadaşlar, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugünkü dersimizde Gelir Vergisi Kanunu'nda düzenlenen 7 gelir unsurundan bazılarını açıklayacağız. Bunlardan ilki gayrimenkul sermaye iratları, ikincisi menkul sermaye iratları, üçüncüsü ise diğer kazanç ve iratlardır. Önce gayrimenkul sermaye iratlarını açıklayalım. Gayrimenkul sermaye iratları kamuoyunda kira gelirleri olarak bilinir. Gerçekten bu gelirin kapsamına gerçek kişilerce sahip olunan ve bir işletmenin varlıkları arasında yer almayan bina, arsa, arazi gibi taşınmaz varlıkların kiraya verilmesi karşılığında elde edilen gelirler girer. Ancak pek fazla bilinmeyen husus şudur. Taşınmazların bütünleyici parçalarıyla eklentilerinin taşınmazdan bağımsız olarak kiraya verilmesi karşılığında elde edilen gelirler de gayrimenkul sermaye iradı sayılır. Örneğin bir binanın çatısı baz istasyonu yerleştirilmek amacıyla bir cep telefonu şirketine kiralandığında bundan elde edilen gelir de gayrimenkul sermaye iradı sayılır. Aynı şeyi reklam amacıyla binanın duvarının kiraya verilmesi durumu için de söyleyebiliriz. Gelir Vergisi Kanunu gayrimenkul kavramını medeni kanuna göre bir hayli farklı düzenlemiştir. Taşınmaz kavramıyla ilgisi olmayan, daha doğrusu düpedüz taşınır mal niteliğindeki bazı varlıkların kiraya verilmesinden elde edilen gelir de gayrimenkul sermaye iradı sayılmıştır. Örneğin motorlu taşıma araçlarıyla her türlü motorlu araç, makine ve tesisatın kiraya verilmesinden elde edilen gelirler de gayrimenkul sermaye iradıdır. Yine gayrimenkul olarak tescil edilen hakların, eser sahibiyle bunların kanuni mirasçıları dışındaki kişilere ait telif haklarının ve madencilikle ilgili bazı hakların kiraya verilmesinden elde edilen gelirler de gayrimenkul sermaye iradı kapsamına girer. Kira gelirlerinin elde edilmesinde ilke olarak tahsil esası kabul edilmiştir. Ancak gelecek yıllara ait olup peşin tahsil edilen kiralar hangi yıla aitse o yılın hasılatı sayılır. Gayrimenkul sermaye iradında net gelir, brüt kira gelirinden gelirin elde edilmesi ve devamlılığının sağlanması için yapılan giderler indirildikten sonra kalan olumlu farktır. Giderler konusunda mükelleflerin önünde iki seçenek vardır.
Mükellefler gerçek gider yöntemini veya götürü gider yöntemini tercih edebilirler. Gerçek gider yöntemi yasada izin verilen belli giderlerin gerçek tutarlarıyla kira gelirinden indirilmesidir. Örnek olarak şunları sıralayabiliriz. Kiraya verilen malların idaresi için yapılan idare giderleri, kiraya verilen mal ve haklara ilişkin sigorta giderleri, kiraya verilen mal ve haklar dolayısıyla yapılan ve bunlara harcanan borçların faizleriyle konut olarak kiraya verilen bir adet gayrimenkulün edinme yılından itibaren 5 yıl süreyle edinme bedelinin %5'i, kiraya verilen mal ve haklar için ödenen vergi, resim, harçlar ve belediyelere ödenen harcamalara katılma payları, amortismanlar, bakım ve onarım giderleri, kendi konutunu kiraya verenlerin kira ile oturdukları konutun kira bedeli, bunun gibi giderler. Aslında bunların kapsamına başka gider unsurlarını da sokabiliriz ama diğer giderleri de artık kendiniz kitabınızdan okuyabilirsiniz. İşte mükellef isterse bu sıraladığımız gerçek giderler yerine kira gelirinin %25'ini götürü olarak indirebilir. Ancak götürü gider yöntemi hakların kiraya verilmesinde uygulanmaz. Ayrıca götürü gider usulünü kabul edenler 2 yıl geçmedikçe bu usulden dönemezler. Gayrimenkul sermaye iratları kaynakta vergi kesintisine tabi gelirler arasında yer alır. Bu yüzden stopaj yapma sorumluluğu bulunan kamu kurumları, kurumlar vergisi mükellefleri, gerçek usule tabi ticari, zirai veya mesleki kazanç sahipleri yaptıkları kira ödemelerinden Bakanlar Kurulunca belirlenen oranda vergi kesintisi yapmak zorundadırlar. Kaynakta vergi kesintisine tabi tutulan bu gelirler beyan sınırı aşılırsa ayrıca yıllık beyanname ile vergi dairesine bildirilir. Konutlardan elde edilen kira gelirleri için kısmi bir istisna da vardır. Ancak bu istisnadan ticari, zirai ve mesleki kazancını yıllık beyanname ile bildirmek zorunda olanlar faydalanamaz. Ayrıca kira gelirini hiç beyan etmeyenler ile eksik beyan edenler de istisnadan yararlanamaz. Bu konuda son olarak vereceğimiz bilgi emsal kira bedeli esası ile ilintili. Emsal kira bedeli esası bir vergi güvenlik önlemidir. Buna göre kiraya verilen mal ve hakların kira bedelleri emsal kira bedelinden düşük olamaz. Peki emsal kira bedeli nedir? Bina ve arazide emsal kira bedeli yetkili mercilerce tespit edilmiş kira bedelidir. Böyle bir tespit yapılmamışsa emlak vergisi tarhına esas alınan vergi değerinin %5'i emsal kira bedeli olarak kabul edilir. Kira gelirleri ile ilgili bu açıklamalarımızdan sonra menkul sermaye iratlarına geçebiliriz.
Menkul sermaye iradı denildiğinde kişisel servete dahil parasal sermaye veya parayla temsil edilen değerlerden oluşan sermaye dolayısıyla elde edilen kar payı, faiz, kira ve benzeri iratlar anlaşılır. Örneğin her çeşit hisse senedi, tahvil, hazine bonosu gibi menkul değerlerin ve senetli ya da senetsiz her çeşit alacakların, bankalardaki mevduatın getirileri bu gelir unsurunun kapsamına girer. Görüldüğü gibi menkul sermaye iratları üretim sürecine fiilen katılmaksızın bu işleri yürüten işletmelere mali yatırım yaparak kazanç elde eden kişilerin gelirlerinden oluşmaktadır. Kişilerin sermayelerini kendi ticari, zirai ya da mesleki faaliyetlerinde kullanmaları karşılığında sağladıkları gelir ise menkul sermaye iradı değil, sırasıyla ticari, zirai ya da mesleki kazançtır. Menkul sermaye iratlarının vergilendirilmesi pozitif hukukumuzda ikili bir düzenlemeye tabi tutulmuştur. Bunlardan bazıları Gelir Vergisi Kanunu'nun menkul sermaye iratlarına ilişkin genel düzenlemelerine tabi iken, bazıları da Gelir Vergisi Kanunu'na sonradan eklenen geçici 67. madde hükümlerine tabidir. Geçici 67. madde tümüyle kaynakta vergilendirme esasını benimsemiştir. Şimdi bu ikili düzenlemeyi göz önünde tutarak söz konusu gelir unsuru kapsamına giren belli başlı gelirleri açıklayalım. Önce hisse senetlerinden elde edilen kar payları üzerinde duralım. Hisse senedi kar payları geçici 67. maddenin kapsamı dışındadır. Tam mükellef kurumlardan elde edilen kar payları kurum bünyesinde istisna dikkate alınmaksızın Bakanlar Kurulunca belirlenmiş olan oran üzerinden tevkifata tabi tutulur. Kar paylarının %50'si vergiden istisna edilmiştir. İstisnadan sonraki miktar beyan sınırını aşarsa ayrıca yıllık beyanname ile bildirilir. Aşmazsa beyan edilmez. Kar paylarının beyan edilmesi halinde kurum bünyesinde yapılan tevkifat tutarının tamamı beyan edilen tutar üzerinden hesaplanan gelir vergisinden mahsup edilir. Her çeşit alacak faizleri, kıyı bankacılığından elde edilen faiz gelirleri, senetlerin iskonto bedelleri, yurt dışından elde edilen faiz, repo, kar payı ve benzeri gelirler, iştirak sahiplerinin sahibi adına henüz tahakkuk etmemiş kar paylarının devir ve temliki karşılığında alınan paralar, bütün bu saydığımız gelirler tevkifat ve istisna uygulamasına konu olmayan menkul sermaye iratlarıdır. Bunlar için genel beyan sınırı dışında özel bir beyan sınırı öngörülmüştür. Eğer söz konusu gelirler bu sınırı aşarsa tümü beyan edilecek, aksi halde beyan dışı kalacaktır.
Devlet tahvili ve hazine bonosu faizleri geçici 67. madde gereğince tevkifata yani stopaja tabidir. 1-1-2006 tarihinden sonra ihraç edilmiş olmak kaydıyla söz konusu faiz gelirleri için beyanname verilmez. 1-1-2006 tarihinden itibaren ihraç edilen özel sektör tahvil ve bonolarından elde edilen faizler de aynen devlet tahvili, hazine bonosu faizi gibi vergilendirilir. Mevduat faizlerine gelince bunlar da geçici 67. madde kapsamında tevkifata tabidir ve faiz gelirinin tutarı ne olursa olsun yıllık beyanname ile bildirilmezler. Başka gelirler dolayısıyla beyanname vermek gerekse bile mevduat faizleri bu beyannameye dahil edilmezler. Mevduat faizleri yürürlükteki düzenlemeye göre ister döviz cinsinden olsun, ister TL cinsinden, vadesi ister uzun, ister kısa olsun aynı oranda vergi kesintisine tabidirler. Faizsiz çalışan yatırım bankalarından elde edilen gelirler de mevduat faizleri gibi vergilendirilir. Repo gelirleri için de gene aynı kurallar geçerlidir. Yani bunlar da yalnızca gelir sağlayan kurum bünyesinde vergi kesintisine tabi tutulur. Kesilen vergi nihai vergidir. Bunlar ayrıca beyana tabi değildir. Şimdi gelelim gelir vergisine tabi 7. ve son gelir unsuruna, yani diğer kazanç ve iratlara. Diğer kazanç ve iratlar terimi ilk bakışta bugüne kadar açıkladığımız ilk 6 gelir unsuruna girmeyen, kaynağı ne olursa olsun her türlü kazanç ve iradı kapsar gözükmektedir. Bu yanlış bir izlenimdir. Diğer kazanç ve iratlar yasada sınırlı olarak tanımlanmış belli gelirleri içeren bir gelir unsurudur. Diğer kazanç ve iratlar değer artışı kazançları ve arızi kazançları olmak üzere iki gruptan oluşur. Değer artışı kazançları yasada sayılan belirli mal ve hakların elden çıkarılmasından doğan kazançlardır. Bunlardan bazılarının vergilendirme rejimi şöyledir. İMKB'de işlem gören ve bir yıldan kısa süreli elde tutulan hisse senetlerinin elden çıkarılmasından sağlanan kazançlardan alım-satıma aracılık eden bankalar ve aracı kurumlar hisse senetlerinin alım-satım farkı üzerinden stopaj yaparlar. Stopaja tabi tutulan bu gelir miktarı ne olursa olsun beyana tabi değildir. İMKB'de işlem gören hisse senetleri bir yıldan fazla süreyle elde tutulursa beyana tabi olmadığı gibi stopaja da tabi değildir. 1 Ocak 2006 tarihinden sonra ihraç edilen hazine bonosu ve devlet tahvillerinin elden çıkarılmasından, yani alım satımından doğan kazançlar da stopaja tabidir. Bunlar için de beyanname verilmez. Elden çıkarılması halinde değer artışı kazancı doğmasına neden olabilecek diğer mal ve hakları da özet olarak belirtelim. Gelir Vergisi Kanunu 70. maddesinin 5. bendinde yazılı hakların, ihtira beratları hariç tabii ki, elden çıkarılmasından doğan kazançlar, telif haklarının ve ihtira beratlarının müellifleri, mucitleri ve bunların kanuni mirasçıları dışında kalan kimseler tarafından elden çıkarılmasından doğan kazançlar, Ortaklık haklarının veya hisselerinin elden çıkarılmasından doğan kazançlar, faaliyeti durdurulan bir işletmenin kısmen veya tamamen elden çıkarılmasından doğan kazançlar ve ivazsız olarak iktisap edilenler hariç olmak üzere Gelir Vergisi Kanunu 70. maddesinin 1. 2. 4. ve 7. bentlerinde yazılı gayrimenkullerin ve hakların iktisap tarihinden başlayarak 5 yıl içinde elden çıkarılmasından doğan kazançlar. Elden çıkarma deyimi mal ve hakların satılması, bir ivaz karşılığında devir ve temliki, trampa edilmesi, takası, kamulaştırılması, devletleştirilmesi, ticaret şirketlerine sermaye olarak konulmasını ifade eder. Bir takvim yılında elde edilen değer artışı kazançlarının belli bir kısmı gelir vergisinden istisnadır. Diğer bir deyişle istisnayı aşan değer artışı kazançları vergiye tabidir. İstisna sınırını aşmayan bu tür gelirlerin yıllık beyannameyle bildirilmesi gerekmez. Ancak menkul kıymet ve diğer sermaye piyasası araçlarının elden çıkarılmasından sağlanan kazançlar bu istisnadan yararlanamaz. Gelir Vergisi Kanunu 81. maddesinde vergilendirilmeyecek değer artış kazançları sayılmıştır. Bu programda bunlar üzerinde durmayacağız. Bunların neler olduğunu kitabınızdan okursunuz. Şimdi de diğer kazanç ve iratların ikinci grubunu oluşturan arızi kazançlar üzerinde duralım. Arızi sözcüğü geçici, eğreti, sonradan meydana gelen gibi anlamlara sahiptir. Vergi hukuku terim olarak arızi kazançlar süreklilik taşımayan, arada bir gerçekleşen kazançları ifade eder. Gelir Vergisi Kanunu'nun 82. maddesinde düzenlenen arızi kazançlar şunlardır. Ticari nitelikteki faaliyetlerin ve serbest meslek faaliyetinin süreklilik arz etmeyecek şekilde yapılmasından elde edilen kazançlar. Örneğin bir devlet memurunun karlı olacağı düşüncesiyle bir otomobil satın alıp daha sonra bunu satmasından elde ettiği gelir arızi ticari kazançtır. Ya da asıl mesleği öğretmenlik olan bir kişinin okul aile birliğince yazın açılan kurslarda ders vermesinden elde ettiği gelir de arızi serbest meslek kazancı sayılabilir. Ticari veya zirai bir işletmenin faaliyetiyle serbest meslek faaliyetinin durdurulması veya terk edilmesi karşılığında elde edilen kazançlar da arızi kazançtır. Gayrimenkullerin tahliyesi veya kiracılık hakkının devri karşılığında alınan tazminatlar ile peştemallıklar da arızi kazanç sayılmıştır. Gayrimenkulün devri karşılığında alınan ve günlük dilde hava parası adı altında elde edilen gelirler bu kapsama girer. Buraya kadar sözünü ettiğimiz arızi kazançların belirli bir miktarı vergiden istisna edilmiştir. Diğer bir deyişle bu tür işlemlerden elde edilen gelir istisnayı aşmıyorsa herhangi bir yükümlülük doğmayacaktır.
Gerçek usulde vergiye tabi mükelleflerin terk ettikleri işleriyle ilgili olarak sonradan elde ettikleri kazançlar da arızi kazançtır. Ancak bu tür kazançlar için bir istisna öngörülmemiştir. Ve nihayet dar mükellefiyete tabi olanların Türkiye ile yabancı ülkeler arasında arızi olarak yaptıkları ulaştırma işlerinden elde ettikleri kazançlar da arızi kazanç sayılmıştır. Değerli arkadaşlar, görüldüğü gibi vergi mevzuatı oldukça karmaşık ve ayrıntılı yönleri olan bir uygulama alanı. Bize ayrılan kısıtlı süre içinde bütün bu ayrıntılara değinme olanağımız yok. Ancak kitaplarınızda konuya ilişkin daha detaylı bilgiler bulabileceksiniz. Bir başka programda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.